İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Sevgili seyircilerimiz, bugün 16 Ağustos. 16 Ağustos zamana, hayata, tarihe fotoğraf kareleriyle iz düşen, sadece İstanbul'un değil dünyanın fotoğrafını çeken usta sanatçı Ara Güler'in doğum günü. Ara Güler 16 Ağustos 1928'de İstanbul'da dünyaya geldi ve uzun bir fotoğraf kariyeri, sanat hayatı oldu. Salvador Dali'den Dustin Hoffman'a, Yaşar Kemal'den Aziz Nesin'e birçok duayen ismin fotoğrafını çekti. Ve İstanbul'a dair kareleri, onun elinden çıkan o kareler yaşayan birer anı olarak kaldı. Ve bugün usta sanatçının 88. doğum günü kutlu olsun diyoruz. Ve NTV'de yayınlanan Bildiğiniz Gibi Değil programında Ara Güler'in samimi açıklamalarından oluşan bir bölümü kısacık ekrana getiriyoruz.
Benden başka herkes sinemacı oldu bu memlekette. Ben insanların fotoğrafçısıyım. İnsanlarla uğraşıyorum. İnsanların yaşantısı, insanların nefes alması, insanların ne bileyim bir şey yapması beni ilgilendiriyor. O zamanki gazeteler muhabir gönderirlerdi bir yerlere. Bütün dünyayı tanıma fırsatı vardı, yeni adamlar tanıma fırsatı vardı, yerler görme imkanı vardı. Sonra merak ettiğim bir sürü şey vardı dünyada. Basının en kolay yeridir gibi gözükür ise de değildir.
Fotoğraf mı?
Evet. Çünkü bir gün gazetecilik yanlış anlaşılmaktadır. Gazetecilik bir manzara çekme olayı değildir. Bir insanın yaşantısını getirmek, onu takdim etmek, bunlar çok mühimdir.
Her zaman herkesle arkadaş olmuşumdur. Ben arkadaş olmadım, merhaba demedim, hatta Picasso dahil, Daliler dahil arkadaş olmuşumdur. Herkesle arkadaşım. İnsanlar birbirleriyle dostluk kurdukları zaman vardırlar.
Sinemanın gündeminden sıcak bir gelişmeyle devam ediyoruz. 23. Uluslararası Adana Film Festivali'nde onur ödülü takdim edilecek isimler belli oldu. Onur ödülleri bu yıl Ayla Algan ve Murat Soydan'la yazar Osman Şahin'e takdim edilecek. Ödüller 20 Eylül Salı günü yapılacak açılış töreninde sahiplerine verilecek. Ukrayna adına yarışarak Eurovision şarkı yarışmasında birinci olan Kırım Tatarı sanatçı Jamala Türkiye'de. Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesinde yarın bir konser verecek olan Jamala NTV'ye konuştu.
Kırım Tatarlarının 1944 yılında Stalin tarafından Kırım'dan sürülmesinin hikayesini anlatan şarkı dünyayı etkiledi, Eurovision'da birinciliği aldı. Kırım Tatarı sanatçı Jamala, 1944 isimli duygu yüklü şarkısının hikayesini NTV'ye anlattı.
This song inspired by my
Şarkı 1944'te yaşanan trajediyi anlatıyor. Bu sürgün sırasında çok sayıda insan öldü. Benim büyük büyük annem de bu sürgünde kızını kaybetmiş. Ben çocukken evde her zaman bu olay konuşulurdu. Dedem hep anlatırdı nasıl hiçbir yiyecek su olmadan yollandıklarını. Bu şarkıyı yazdım çünkü hepimiz insanız ve daha duyarlı olmalıyız. Ve şarkı insanlara gerçekten dokundu.
Jamala İstanbul'da bir konser vermeye hazırlanıyor. Ailesi Türkiye'de yaşadığı için sık sık İstanbul'a gelen Jamala, 15 Temmuz darbe girişimi konusunda üzgün.
Tüm şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye'de bir an önce her şeyin yoluna girmesini istiyorum. Sizi seviyorum Türkiye.
17 Ağustos'ta Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesinde konser verecek olan Jamala, Sertab Erener'in konserine de konuk olacak. Jamala konserde Türkçe şarkılar da söyleyecek.
By Volkan Konak, Yarim Yarim.
Yarim yarim, dertliyim, kederliyim gibi Türkçe şarkılar söyleyeceğim. Sertab Erener'le sahneye çıkmak da benim için büyük onur. Every Way That I Can şarkısını söyleyeceğiz beraber.
Dertliyim, kederliyim da her neden sana ağlarım.
Ukraynalı şarkıcı Volkan Konak'ın da bir şarkısını seslendirecek.
Gülmedim bu dünyada.
Volkan Konak, he's like philosopher for me.
Şu bölümü özellikle çok seviyorum.
Bu dünyada fayda yok, bu dünyada fayda yok. Öteki de şüpheli, öteki de şüpheli.
Bu dünyadan fayda yok. Öteki da şüpheli, öteki da şüpheli.
12. Uluslararası D-Marin Klasik Müzik Festivali bu yıl 20-27 Ağustos tarihleri arasında düzenleniyor. İşte programa dair detaylar.
Doğuş grubunun kurucu destekçisi olduğu 12. Uluslararası D-Marin Klasik Müzik Festivali 20 Ağustos'ta başlıyor. Festivalin açılışını Ender Sakpınar yönetimindeki Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası yapacak. Konserin solisti İdil Biret.
İdil Biret zaten tüm dünya tarafından saygınlığı bilinen ve çok önemli bir sanatçımız. Zaten uzun zamandan beri istediğimiz onur ödülünü kendisine takdim etme şansımız olacak. O nedenle bu sene bizim için ayrıca önem taşıyor.
Festival dünyaca ünlü sanatçıları ve orkestraları ağırlayacak.
Festivalde aslında ana sahne dediğimiz büyük sahnemizde çok önemli orkestralar ve şefler yer alıyor. Bunlardan bir tanesi London Chamber Orchestra ve şef Vladimir Ashkenazy. Bunun yanı sıra Tonhalle, Zürich Tonhalle Orkestrası ve Lionel Bringuier çok genç ve çok yenilikçi bir şef. Son iki gün ana sahnede yer alacak. Proje bazlı yaptığımız, geçen sene Buika ile başladığımız, bu sene de Monica Molina ile devam edeceğimiz olan farklı müzik türlerine de yer verdiğimiz bir program içeriğimiz var.
Fazıl Say, festival kapsamında iki konser verecek.
Bodrum Kale'de genç müzisyenlerle beraber kendi eserlerini seslendirecek. O da yeni bir proje. Bunun yanı sıra herkesin çok yakından bildiği Nazım Oratoryosu çok geniş ve çok görkemli bir sahneyle festivalde yer alacak.
Festivalde çeşitli yan etkinlikler düzenlenecek.
Klasik müziği baz alarak sinema gösterimlerimiz olacak. Bunun yanı sıra sergimiz var, bir karma sergimiz var. Gümüşlük Eklisya'da 20-28 Ağustos tarihleri içerisinde gezilebilecek. Çocuklara atölyeler yapıyoruz.
Festivalin tüm bilet gelirleri Tohum Otizm Vakfı'na ve Bodrum Sağlık Vakfı'na bağışlanacak.
Hafta sonu Çeşme'de Babylon Soundgarden Festivali'nde Athena sahnedeydi. Festivalden notları sizin için derledik.
Çeşme'de hafta sonu yapılan Babylon Soundgarden Festivali'ne ilgi büyüktü. Mandalina ve palmiye ağaçlarıyla kaplı Çeşme'nin sevilen plajında festival severler günün erken saatlerinden itibaren eğlenmeye başladı. Çeşitli aktiviteler, atölyeler ve DJ performanslarıyla renklenen festivalde ska ve punk rock müziğin güçlü temsilcilerinden Athena sahne aldı. 3 saate yakın sahnede kalan Athena, enerjik performansıyla Çeşmelileri coşturdu. Grup üyeleri konser boyunca Serseri Mayın, Her Şey Güzel Olacak, Yaşamak Var Ya gibi geçmişten günümüze unutulmaz şarkılarını söyledi.
Sevgili seyircilerimiz, İstanbul Modern'in İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteklediği ve birlikte gerçekleştirdikleri Zanaat, Sanat ve Tasarım Platformu'nun kaybolmakta olan hazinelerimiz için yeniden bir umut ışığı olmasını diliyoruz ve çömlek ustası Rıfat Togay'la atölyesinde gerçekleştirdiğimiz söyleşiyi de ekrana getiriyoruz.
Çömlekçiliği bu işin üstadları olan babası ve amcalarından öğrendi. Rıfat Togay'ın tüm hayatı Anadolu Hisarı'ndaki bu çömlek atölyesinde geçti.
Babam, kardeşleri Bulgaristan'da öğrenmişler bu işi. Buraya geldikleri zaman da kendi atölyelerini kurmuşlar. Biz onların sayesinde onlardan yetiştik.
Rıfat Usta'nın en önemli serveti elleri.
Bizim zanaatımızın özellikleri dönen tezgah üzerinde elle şekillendirmek. Neden korunmalı? Çünkü elle yapılan bir şey mutlaka değerlidir. Bu değerde katkı bulunur. Korunmalı, destek verilmeli. Şöyle söyleyeyim, bu zanaat öyle 3 günde, 5 günde, 3 ayda, 5 ayda öğrenilecek bir zanaat değil. Uzun senelere dayalı bir şey.
Her şeyin teknolojiye ayak uydurduğu dünyada çömlek sanatı da yerini makinelere bırakıyor.
Evvelden ayaklı tornalar vardı, ayak gücüyle çevrilen. Şimdi bunlar elektrikli oldu. Evvelden fırınlarımız odundan çalışıyordu. Şimdi sonra gaza döndük, şimdi elektrikten çalışıyoruz. Artık tabii teknoloji ilerledikçe küçük esnafların yapmış olduğu işler bitiyor.
Peki bu işin meraklıları, alıcıları var mı?
Yaptığınız herhangi bir obje müşterinin eline yapıldığı tarihte en erken 20 günde geçer. Kuruma, temizlenmesi, rötuşlanması, fırınlanması, bunların hepsi bir zaman işi. Ama şimdi artık günümüzde insanlar gelip raftan bakıyorlar, takdir edenler, bu işi sevenler, bu işten zevk alanlar, keyif alanlar gelip bizleri buluyor.
Kısa bir ara verelim. Kültür sanat gündemiyle devam edeceğiz.
İş Sanat'ın sunduğu Gece Gündüz devam edecek.
Sevgili seyircilerimiz, sona gelirken bugün doğum günü olan müzik dünyasının önemli isimlerinden birinin daha doğum gününü kutlayalım. Biz buradan nacizane. Evet, dünyada pop müziğin kraliçesi Madonna'nın da bugün doğum günü. Biz de Madonna'nın yorumu ve sesiyle tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni günde buluşmayı diliyoruz.
Strike a pose. Strike a pose. Look around, everywhere you turn is heartache. It's everywhere that you go. You try everything you can to escape the pain of life that you know. When all else fails and you long to be something better than you are today. I know a place where you can get away. It's called a dance floor, and here's what it's for. So come on, let your body move to the music. Hey, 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 come on, let your body go with the flow. You know you can do it. All you need is.